Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ünitenin son konusu olan DAO konusuna gireceğiz. DAO, Decentralized Autonomous Organization, yani merkezi olmayan organizasyonlar, yani merkeziyetsiz topluluklar. Şimdi DAO dediğimiz noktayı şöyle anlayalım. Burada yine biz merkezi dağıtık bir hale getiriyoruz. Şimdi bir şirket düşünün. Bir şirkette bir karar alınacağı zaman e, o şirketteki kararlar nasıl alınır? Genellikle bir böyle karar merci olur. Bu kişiler karar verir ve şirket ona göre yönetilir. Yani şirket kararlarını veren bir merkez vardır. DAO kısmında ise bu kararları topluluk veriyor. Yani D A O'yu bir nevi dijital demokrasi olarak düşünebilirsiniz. Mesela biz cüzdan uygulaması geliştiriyoruz. Arfi Wallet diye bir projemiz var. Bunu topluluğa sunuyoruz ve diyoruz ki işte biz de Ethereum, Base, Aptos gibi ağları destekliyoruz. Sui ağına da entegre olacağız. Buna ne dersiniz? Ve bir oylama başlatıyoruz ve topluluk oylama yapıyor ve eğer kabul edilirse e, biz Sui ağına da geçiş yapıyoruz. Konuya girmeden önce hemen e, kısa bir şekilde kendi topluluğumuzdan da bahsedeyim. ArfDAO merkeziyetsiz bir topluluk. E, bu toplulukta farklı farklı alanlarda proje geliştiriyoruz. Bir ekibimiz cüzdan uygulaması geliştiriyor, bir ekibimiz oyun geliştiriyor, bir ekibimiz e, biyoinformatik alanında çalışıyor, bir ekibimiz yapay zeka alanında çalışıyor. Yani bu şekilde bir topluluk oluşturduk. Şu an tamamıyla bir DAO değil çünkü henüz e, kendi kripto paramızı oluşturmadık. Ama bir DAO vizyonuyla ilerliyor. Yani ileride tokenize olup DAO mantığıyla yönetilen bir yapıya geçmeyi düşünüyoruz. Bu videonun altına da bizim DAO ile ilgili gerekli bilgileri ve linkleri bırakacağım. Oradan ilginizi çekerse e, takip edebilirsiniz diye e, ufak bir bilgilendirme yapalım. Şimdi burada e, ben Arbitrum diye bir proje var. Bu Layer iki projesi. Arbitrum'un da kendi bir D A O'su var. E, burada Arbitrum D A O bir öneri sunmuş. E, önerinin ne olduğu içeriği bizim için önemli değil. E, sadece böyle bir öneri sunmuş. Ve e, bunu savunuyor musun? Karşı mısın? Ya da e, kararsız mısın? Burada bir oy kullanıyorsunuz. Ve buna göre buradaki önerilen şey yapılıyor. Ki oylama neye göre yapılıyor? Burada oylamanın mantığı şu şekilde. Mesela biz Arbitrum'dan bahsettik ya. Arbitrum'un kendi kripto parası var. E, biz buna A R B diyoruz. A R B olarak gösteriliyor. Şimdi siz eğer oy kullanmak istiyorsanız e, bu Arbitrum'u gidiyorsunuz, satın alıyorsunuz ve stake ediyorsunuz. Yani Ethereum'da validatör olmak için e, stake ediyorduk ya. Aynı ona benzer bir e, mekanizma ama burada sınırlandırma yok. E, isterseniz bir, isterseniz e, yarım Arbitrum ne olur? E, elinizde ne kadar varsa stake ediyorsunuz ve o stake ettiğiniz miktara göre size bir güç veriyor. Oy kullanma gücü. Ve siz o güce göre oy kullanıyorsunuz.
Buradaki oy kullanma yapısı gene projeden projeye değişiyor ama genellikle şöyle bir parametre var. Ee, mesela sizin elinizde bir kripto para var. Bunun miktarı ve hangi periyotta kilitleyeceğinize göre değişiyor. Mesela benim elimde yüz birim e, vardır. Sizin, sizin elinizde iki yüz birim vardır. Ben iki ay kilitlerim. Siz bir ay kilitlersiniz ve eşit konumda olabiliriz. Burada etkileyecek şey kripto paranın miktarı ve ne kadar stake ettiğin, yani hangi süreyle kilitlediğin e, sizin o gücünüze etki sağlıyor. Çünkü burada şöyle mantıken şöyle de düşünebilirsiniz. Yani siz bir kripto parayı uzun bir e, süre boyunca kilitlediğiniz zaman, ki kilitlediğiniz zaman hiçbir türlü proje sahibi bile o kripto parayı geri size veremiyor. Yani bu ne demektir? E, siz bu projeye güveniyorsunuz ve o projenin nasıl ilerleyeceği hakkında bir karara sahip olabiliyorsunuz ve buna göre gücünüz belirleniyor. Şimdi burada oy gücünden e, bahsettik. Şimdi burada delegate dediğimiz bir sistem var. Yani siz e, kendi elinizdeki e, token gücünü birine yetki verebiliyorsunuz. Mesela burada gördüğünüz gibi e, hesaplar var. Bunlar Ethereum üzerinde bu oylama bu oylamaya katılan kişiler. Siz mesela diyelim ki e, burada bir tanesini takip ediyorsunuz ve toplulukta yaptığı işte paylaşımlar, yaptığı açıklamalar sizin hoşunuza gidiyor ve diyorsunuz ki benim oyumu bu adam temsil edebilir. Siz elinizdeki e, o Arbitrum stake ederek elde ettiğiniz o gücü buna devredebiliyorsunuz. Mesela burada Olympio diye bir tane arkadaş var. Gördüğünüz gibi oy gücü on sekiz e, milyon Arbitrum, otuz beş bin sekiz yüz kişiden e, delegate almış. İşte burada dijital e, demokrasi diyoruz ya, artık direktmen topluluk direktmen e, bu blok zincirle e, yönetime katılabiliyor. Bu işte bu da bize blok zincirin sağladığı imkanlardan bir tanesi. Ben bu D A O'larla ilgili, hoşuma giden D A O'larla ilgili kısımları açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan e, D A O'lara bakarsınız. Çok fazla D A O var. Hem de bizim kendi e, A R F D A O'yu da aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da hem takip edip hem de katılabilirsiniz.